Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Barış çiçeği sevenler burada mı? Evet, barış çiçeğimiz gitgide büyüyor arkadaşlar. Bu ikinci barış çiçeğim biliyorsunuz. Ee, bakın tomurcukları ee, yakında açacak inşallah. Bayağı tomurcuk verdi arkadaşlar. Biri de bu. Ve e, yine böyle buradan tomurcuk gelecek. Çoğalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bakın en son buna yumurta kabuğu verdim. Yumurta kabuğunun etkisi çok arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Haşlanmış ya da haşlanmamış yumurta kabuklarını bir suyun içerisinde bir gün beklettikten sonra çiçeklerinize verebilirsiniz. Gerçekten çok etkili. Şimdi diğer barış çiçeğimize gidelim. Bu da diğer barış çiçeğimiz. Bu ondan biraz daha büyük arkadaşlar. Yaz kış açıyor. Bakın. Sürekli açıyor maşallah. Bu şekilde yumurta kabuğu suyunu mutlaka barış çiçeğinize kabuklarıyla beraber veriniz. Sizin de barış çiçeğiniz coşsun. Böyle bol bol yaprak yavru versin ve pıtır pıtır açsın arkadaşlar. Ee, sakın barış çiçeklerinizi güneşe maruz bırakmayınız. Yani balkonda güneş alan bir yer varsa orada durmasın. Hep evin içerisinde dursun. Böyle penceremizin önünde dursun arkadaşlar. Suyu çok severler, unutmayalım. Sularını verelim. Ee, mutlaka bakın. Önce beyaz oluyor, sonra kurumasına yakın e, yeşeriyorlar arkadaşlar. Şöyle beyazını da gösterelim. Bakın. Evet, sürekli açıyor maşallah dediğim gibi. Sizin de çiçekleriniz, özellikle barış çiçeğiniz açsın, coşsun istiyorsanız yumurta kabuğunu veriniz arkadaşlar. Bakın sonrasında böyle kuruyor. Hem yumurta kabuğu suyu yumurtanın kabuklarıyla beraber e, uçları kararmış barış çiçeklerine çok iyi geliyor. Benim barış çiçeğim bir ara uçları çok karardı arkadaşlar. Şöyle e, yarıya kadar geldi neredeyse. Şimdi kendini bakın topluyor. Az bir şey kaldı uçlarında. Ve ben bunu buduyorum arkadaşlar. Çok e, geniş oluyor çünkü. Yapraklarını buduyorum. Hem de yeni yeni yapraklar e, veriyor. Sevgili arkadaşlarım. Evet, barış çiçeğinin bakımı da çok zor değil aslında. Sizler neler veriyorsunuz barış çiçeklerine? Benimle paylaşırsanız yorumlarda çok mutlu olurum.